Selamünaleyküm. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz değerli hocalarımız, öğretmenlerimiz. Bugün size daha önce Ö A B T, D H B T, M B S T S de çıkan kavramları bir araya topladık. Bunları bir video haline getirdik. İnşallah bunları sizlere bugün vereceğiz. Fazla vakit kaybetmeden inşallah hemen videomuza geçelim. Ensab, soy anlamına gelen nesep kelimesinin çoğuludur. Mutayyebun, güzel koku sürünenler anlamına gelir. Mevali, Arap olmayan Müslüman halklar için kullanılan bir terimdir. Zımmi, İslam ülkelerinde yaşayan gayrimüslim teba için kullanılan bir terimdir. Mürüvvet, insani hasletler ve erdemli davranışlar için kullanılan ahlak terimidir. Vela, azat olmaktan veya muvalat sözleşmesinden doğan hükmü akrabalık bağıdır. Asabiyet, aynı soydan gelenlerin veya bir başka sebeple ar- aralarında yakınlık bulunanların muhaliflere karşı birlikte hareket etmelerini sağlayan dayanışma duygusudur. Seciye, tabiat, huy, karakter anlamında psikoloji ve ahlak terimdir. Hicabe, Kabe'nin bakımı, kapısının ve anahtarlarının muhafazası görevidir. Hizip, cüzün dörtte birini oluşturan beş sayfalık bölümün adıdır. Fasıla, Kur'an ayetlerinin son kelimesine içinde bulunduğu ayetle onu takip eden ayeti birbirinden ayırdığı için fasıla demiştir. Son harfine de el harfül fasıla adı verilmiştir. Tahmis ve taşir, surenin her beş ayetinin sonuna hams kelimesinin yazılmasına tahmis, her on ayetinin sonuna da aşır kelimesinin yazılmasına taşir denilir. Secavent, tilavet sırasında mana açısından vakfetmenin gerekli veya isabetsiz olduğu yerleri belirtmek üzere konan işaretlere denir. Tenasüp, birbiriyle ilgili veya birbirini çağrıştıran kelimeleri bir arada kullanma sanatıdır. Tağut, hak yoldan saptıran, bazılarınca yaratılmışlık üstü konumunda tutulan varlık anlamında bir Kur'an terimidir. İstiva, Allah'ın zatının alemle münasebetini konu edinen sıfatlardan biridir. İstiva kavramı yedi ayette arşa, iki yerde semaya yönelik bir fiil olarak Allah'a nispet edilmiştir. İstihsan, müçtehidin bir meselede özel bir delil sebebiyle o meselenin benzerlerinde verdiği hükümden vazgeçip başka bir çözümü benimsemesidir. İstishab, daha önce varlığı bilinen bir durumun aksine delil bulunmadıkça varlığının korunduğuna hükmetmektedir. Yani varlığı devam ediyor.
Seddi zerai, harama giden yolların yasaklanması, terk edilmesi. İbahı asliye istishabı, buna göre bir şeyden yararlanma veya bir davranışta bulunma hakkında naslarda özel bir hüküm yoksa veya kıyas yahut istislah yoluyla naslardan bu hususta özel bir sonuç çıkmıyorsa, eşyada asıl olan mübahtır prensibine göre o şeyden yararlanmanın veya o işi yapmanın mübah olduğu sonucuna ulaşılır. Beraat-i asliye, bir kimsenin borçlu veya suçlu olduğuna dair bir delil bulunmadıkça o kişi borçsuz ve suçsuz kabul edilmesi esasına dayanır. Teşbih, Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh ve yüce olduğuna inanıp bunu sözleri ve davranışlarıyla belirtme anlamında kullanılan terimdir. Tecsim, Allah'ı cisim olarak düşünenleri veya ona cismani özellikler nispet edenleri ifade eden bir terimdir. Tenzih, Allah'ın yaratılmışlık ve özelliklerinden arınmış olduğuna inanıp bunu ifade etme anlamında kullanılan kelam terimdir. Tevfik, Allah'ın hayırlı işlerde kişiyi başarılı kılması anlamındaki kelam terimidir. Kesp, ihtiyari fiillerin meydana gelişinde kulun etkisini ifade eden terimdir. Meşiyet, Allah'a emirleri, hükümleri ve fiillerinde hür olması anlamında nispet edilen subuti sıfatlardan biridir. Tecvir, Allah'ın mutlak adalet sahibi oluşunun insanlara yönelik fiillerinde bir sınırlama getirip getirmediği tartışmalarını ifade eden kelam terimidir. Tatil, Allah'ın zatını sıfatlarından tecrit etme, tabiatın onu yaratan ve yöneten yüce bir varlıktan beri olduğu düşüncesidir. Serlevha, yazma eserlerde metnin başladığı karşılıklı tezhiplenmiş sayfalardır. Penç, penç bir çiçeğin kuş bakışı görüntüsünün üsluplaştırılarak hatayi ve goncagül bir çiçeğin dikine kesitinin üsluplaştırılarak çizilmesiyle ortaya çıkan şeydir. Akkase, aynı ebru kağıdının üzerine birden fazla baskı yaparak yazı veya desen elde edilen ebru çeşididir. Cedel, meşhur olan veya doğruluğu herkes tarafından kabul edilen, önermelere dayanan kıyas, tartışmada rakibi susturma yöntemi anlamında kullanılan mantık, felsefe ve kelam terimidir. Takammüs, Dürziler bu tenasuh inancı için gömlek değiştirme anlamına gelen tekammus terimini benimserler. Tenasuh, ruhun göçünü ifade eder. Reenkarnasyon da aynı şekilde ruh göçüdür Batı dilinde. Karma, Hindistan'ın kutsal kabul edilen resmi dillerinden biri olan Sanskritçe'de karma eylem anlamına gelir. Karma bir sebep veya sonuç yasasıdır. Her eylemin, düşüncenin veya kelimenin bir sonuç doğurduğunu belirtir. Tahavvül, halden hale geçme, hal değiştirme anlamlarına gelir. Advent, Advent Hristiyanlıkta İsa'nın doğumuna ve dolayısıyla Noel'e kadar günlerinin geri sayıldığı Kısa dönemdir. Agorafobi, agorafobi bir tür kaygı bozukluğudur. Agorafobisi olan bir kişi bildiği veya güvenli olduğunu düşündüğü ortamlardan ayrılmaktan korkar. Suhtelik, Osmanlılar'da medrese talebeleri için kullanılan bir terimdir. Cebri mutazavvıt, kulların fiilleri konusunda cebri mutasav, mutavassıt olarak bilinen eşari düşünce, Mutezile'nin savunduğunun tam tersi bir görüşle insanın fiillerinin yaratıcısının Allah olduğunu iddia etmektedir. Eytam, yetimler, babası ölmüş çocuklar demektir. Hicap, insanın fıtri, tabi, örfi veya dini bir gerekçeyle vücudunun belli yerlerini örtmesi anlamında kullanılan terimdir. Veya diğer anlamı hakka ve hakikate ulaşmaya, ahiret hayatında Allah'ı görmeye engel olan perde anlamındaki terimdir. Tetimme, bir kitabı içerik veya kronolojik açısından tamamlamak, eksiklerini gidermek ve ilaveler yapmak amacıyla yazılan eser türüdür. Tetimme medreseleri, Sahn-ı Seman medresesinin tamamlayıcısı olarak ortaya çıkan ve ondan bir derece altta bulunan medreselerdir. Mutayyebun, güzel kokuyu el batıranlardır. Afaki, Mekke dışında başka yerlerde oturanlara verilen isimdir. Hırabe, eşkıya ve soygunculuktur. İhticac, delil getirme ve delillendirme anlamına gelir. İla, eşine yaklaşmama yeminidir. Rikaz, maden ve definedir. Zelletur kari, okuyanın yanılması, dilinin sürçmesi manasındadır. Havkale, la havle ve la kuvvete illa billah cümlesinin kısaltılmış şeklidir. Avliye, İslam miras hukukunda belirli bir hisse sahiplerinin ashab-ül feraiz, mirastan alacakları payların toplamının ortak paydadan fazla olması haline denir. İkale, bağlayıcı ve feshi kabil bir akdi bozmayı konu edinen akittir. Semen, satım akdinde satış bedeli ve tedavüldeki para anlamında kullanılan bir fıkıh terimdir. Tebdil, İslam literatüründe önceki kutsal kitapların metninin veya anlamının bozulması karşılığında kullanılan bir terimdir. Tağyir, vezin gereği lafzın başka bir şekle dönüştürülmesi anlamındaki bir edebiyat terimidir. Mürur, bir arazi malikinin başkasına ait bir araziyi ya da yoldan geçme hakkı anlamındaki hukuk terimdir. Mecra, bir kaynaktan alınacak suların geçiş yolu ve bu geçişi sağlayan irtifak hakkıdır. Menat, hükmün kendisine bağlandığı vasıf, illet anlamında usulü fıkıh terimidir. İtkan, hadis rivayetinde dikkatli, titiz, sağlam ve güvenilir ravi veya muhaddis anlamındaki kullanılan terimdir. Müsaveme, pazarlık veya pazarlıklı satış anlamında bir fıkıh terimdir.
Ate, bir ehliyet arızası, akıl eksikliği ve zayıflığı halidir. Ahvali şahsiye, kişinin doğrudan şahsıyla ilgili hukuki haller anlamındaki bir terimdir. Füruk, Arapça kelimelerin anlam ve kullanım farklarını ifade eden terimdir. Bu farklara dair eserlerin ortak adıdır. Nevazil, mezhep imamlarından sonra ortaya çıkmış fıkhi meseleler için kullanılan bir terimdir. İcare, İslam borçlar hukukunda menfaatin ücret karşılığında temlik edilmesini konu alan, günümüzde kira, iş ve kısmen de istisna akdine tekabül eden akittir. Sefe, ergenlik çağına ulaşmış, temyiz gücüne sahip kişinin kısıtlı sayılmasını gerektirecek derecede de ölçüsüz harcamalar yapması durumdur. Mübahele, bir tartışma esnasında haksız ve yalancı olanın Allah'ın lanetine uğraması için beddua edilmesidir. Hasaisün nübüvve, Allah'ın sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği özelliklerini ifade eden tabir ve bunları ele alan eserlerin ortak adıdır. Beşairun nübüvve, genel olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini doğrulayan belgeler, özel olarak da önceki kutsal kitaplarda onun peygamberliğini müjdeleyen metinler anlamında kullanılır. Değerli hocalarım, bunların hepsi ÖABT, D H B T veya M B S T'de önümüze gelen kavramlar ve sürekli sorulan kavramlar, döndürüp döndürüp soruyorlar veya şıklara koyuyorlar. Bu videoyu birkaç kez izleyelim. Daha sonra inşallah aklımıza yatışınca aklımıza girsin bunlar. E, tanımların çoğu İslam Ansiklopedisinden veya İslam'dan alınmadır. Veya Diyanet'in sayfasından alınmadır. Bunları da bu şekilde dikkat edelim. Hepinize başarılar. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.